Şu an geçen kişilerin mekvatına geçiyor mu? Bolu mekvatına tutmaz mı? Eve giremedik. Buraya kadar çamurları gidiyor. Makine su getirdi. makina ile sevgili. Buradan, <laughs> evet. burası burasını ben elle boşalttım. Kontrolü Aa, buraya durmuştum. kadar gelmiş. Ha da ya. Ha bu durduğun yere de bastı ya. çamurları ha, de kapıyı kıramadı. Bu tam iftar ha. saatiydi. E, kapılar kapalıydı, mutfaktaydı. Şş. Telefonum da cuma günü sessize almıştım. Oturmada duruyordu hiç. Haberim yok. Yukarıdan geliyor Afat biz duymadık hiç haberim yok. Komşular bağırıyor bize. Evden çıkın, evden çıkın. Ama biz duymadık. Son bir hanım işte. Ha buraya kadar, kadar gelmişti. Hanım son ne oluyor diye bir dışarı baktı ki. Oradan işaret ediyorlar çabuk çıkın diye. Biz hemen çıktık göle indik. Hemen buraları doldurdu. Hemen komşunun evine gittik. <laughs> şey yani. Yemeği yarıda yememiştik. Komşunun evinde o gece misafir kaldık işte. Afat'tan geldi. Dedi ki burayı boşaltın dedi. işte bir şeyler çizdi yeniden geleceğiz, kontrol edeceğiz dedi. Şu anda oturma müsaadesi yok, boşaltın, boşaltın dedi. E ben çarşıya inip geliyorum. Hayvanım var. Bağlayacak yeri yok çarşıda. Hayvan mecburen burada. Bilmiyorum ne yapacağız, biz de bilmiyoruz yani. Bunlar bak abi, bu da izbelli yoruyor belki şey yapabilirsin. Şu merdivenler komplo donmuştu, alttaki akır kapısı komplo donmuştu. Boşalttığım çamur. Buradan aşağı komple şuraya kadar. Böyle komple doluydu abi Böyle gelebilirsiniz buradan. Daha güzel bir çekim olur. Mutfağa kadar. Harika tamam. mutfağı. Komşu evinde o, komşu de şeyleri var. Oraya da bakacağız şuraları bir çek. Bu lezirliği bir görelim. Bu çamurları mamurlar. Burası da buraya kadar donmuştu ha. Bu temiz dedi. O, o o temiz arka oldu bu. Bu, bu arka doldu. Ha, gel <laughs> oğlum. Evet. Vatandaş kendi çabasıyla burada gelen suyu önlemek için böyle yardım etsinler. Devlet bize yardım Evet. Biz önlem alıyoruz. Şimdi tekrar su buraya basarsa tekrar, tekrar bir daha, daha başa, başa dönmeyelim. Ee, i̇ftara bir on dakika önce eşim bir balkona çıktı. Bana dedi ki bir gürültü geldi dedi. Çok rüzgar mı var ne var dedi. Ben de bir bak çıkayım dedim. Sufrayı hazırladık. Ondan sonra bir baktım ki etrafa dünya kıyamet kopuyor geliyor. Ondan sonra ben o nefise kallam yengem dur. Ona hızlı bağırdım. meşhur aradı telefondan duymadılar. Sonra hızlı bağırdıkça bu teyze de dışarı çıktı. Bir baktı ki bizler sesimizi duydu. Ondan sonra artık Yukarıdan bir ses geldi, bir gürültü. Bu teyze ile o Hacı amca çıkmazsa Allah kurtardı işte. Ondan sonra bizim mahalleyi de köyü, bütün sel aldı. Bu teyze bizim evde kaldılar ama millet titriyor. O aşaktaki benim kuzenim de benim eve geldiler. Oturdular ama sabah kadar hiç uyumadık. Şimdi da de suyumuz akmıyor. Deboya çıktım köyde bir damla suyumuz yok. Yerinde de boya filmesini rica ediyorum. Valimize, kaymakamımıza, muhtarımıza kim eline gelirse bize yardımcı olsun. Bir yangın çıksa su yok.